Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Evet, işaratül icazda ve bil ahiretuhum yuqinun cümlesindeyiz. Üstad Hazretleri bu cümleye dair önce bu cümledeki ahirete iman yani haşir hakkında on tane Kur'an-ı Kerim'den delil çıkartmıştı. Biz bu delilleri, bu bürhanları okuduk. Şimdi inşallah bugün bu cümlenin kelime tahlilini okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Emme vechun nazmi fi eczai ve bil ahiretihum yuqinun. Ve bil ahiretihum yuqinun cümlesindeki bu cümlenin kelimelerindeki, eczalarındaki vechü nazma yani mana iltibatlarına, mana inceliklerine gelecek olursak, yani örneğin el-ahire neden takdim edilmiş, hum fasıl zamiri neden gelmiş burada, yuqinun olarak neden gelmiş, yani fiil olarak neden gelmiş, isim olarak neden gelmemiş? Üstad işte bunların üzerinde duracak. Fe'len bil ki enne menaten nüketi, bil ki nüktelerin menatı yani bu belagat inceliklerinin gerekçesi bu ayetteki, örneğin el-vav, başta neden vav gelmiş, atıf vav'ı gelmiş. Sümme takdimu bil ahireti, sonra neden el ahire kelimesi takdim edilmiş, yani öne alınmış. Normalde burada el ahire kelimesi e, mef'ul hükmünde. Yani ism mef'ul değil, mef'ul hükmünde. Burada normalde yuqinun kelimesi fail hükmünde. Normalde yuqinun önden gelmesi gerekirken burada el-ahire kelimesi mef'ul hükmünde olduğu halde takdim edilmiş, yani önden gelmiş. Neden böyle gelmiş? Sümme el-elif ve lamu fiha, sonra el-ahire kelimesindeki elif ve lam neden marife olarak gelmiş? Sümme tabiru bihazal unvani, sonra el-ahire lafzıyla niye gelmiş? Yani bu tabirle neden ifade edilmiş? Sümme zikruhum, sonra bu hum fasıl zamiri yani onlar demektir. Bu neden gelmiş? Sümme zikru yuqinun, sonra yuqinun kelimesi bedele yu'minun, yu'minun yerine yani iman ederlerin yerine, iman ederler yerine yuqinun, yakinen iman ederler. Neden böyle denmiş?
Emmel vavu fefiha et-taksisu. Vava gelecek olursak ve bil ahiretihum yuqinundaki bu vava gelecek olursak bunun böyle vav, atıf vavı gelmesi bu cümlenin başında fefiha et-taksisu, taksis vardır. Ba'de tamim, genellemeden sonra taksis vardır. Vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahiretihum yuqinun dedi. Başta sana ve senden önce indirilenlere iman ederler dedi. Sonra hususen ahirete iman ederler, yakinen iman ederler geldi. İşte bu vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik. Burada zaten peygamberler ve kitaplar zikrediliyor. Zaten kitapların, semavi kitaplarda zaten ahiret bahsi var. Böyle olduğu halde neden özellikle sonrasında ve bil ahiretihum yuqin diyerek hususen ahirete yakinen iman ederler dedi. Yani bunu neden ahireti ön plana çıkarttı? Ahirete imanı ön plana çıkarttı. İşte neden böyle taksis yaptı? Özellikle ve bil ahiretihum yuqinun dedi. Bunu göz önüne getirdi. Li tansisi ala haza rükni minel iman. Bu rüknün, yani ahirette iman rüknünün imandan olduğunu özellikle ifade etmek için. İz, neden? Çünkü huve ahadul kutbeyni ellezani teduru aleyhim el kutubu semaviyetu. Zira bu ahirete iman iki kutuptan birisidir. Bu iki kutup gidiyor üstad semavi kitaplarda devamlı zikrediliyor. Diğeri nedir? Tabii ki Allah'a iman. Allah'a iman ve ahirete iman iki kutup. İşte ahirete iman o kutuplardan biri olması hasebiyle özellikle o kutuplardan biri olması itibariyle özellikle burada ahirete iman ederler e, ifadesini, açıklamasını getirmiş Kur'an-ı Kerim. Ve emme takdimu bil ahireti. Şimdi ahiret lafzının, kelimesinin takdim edilmesi, yani öne, önden alınması, öne getirilmesi normalde böyle olmaması gerekiyordu. Mesela şöyle olabilirdi normalde. Yuqinunehum bil ahireti olarak normalde gelmesi gerekirdi ama <clears throat> ve bil ahiretihum yuqinun olarak geldi. Dolayısıyla burada takdim var. Öne alınma var. Mef'ul hükmünde olan bu ahiret lafzının öne alınması var. Takdim edilmesi var. Neden böyle geldi? Fefihi hasrun. Hasır yapmak için.
Bir kelime takdir, e, takdim ediliyorsa belagata göre ya ehemmiyetine binaen takdim edilir ya da hasır ifade etmesi için takdim edilir. Yani özellikle onu vurgulamak için, onu özellikle göz önüne getirmek için takdim edilir o kelime. O kelime. Dolayısıyla burada da Üstad Hazretleri hasır için getirilmiş. Yani özellikle insanın göz, insanların gözünün önüne getirmek için burada bu el-ahire kelimesi takdim edilmiş diyor. Ve fil hasri tahridun. Hasırda ise yani özellikle hasır altına alınıp insanların göz önüne getirilmesinde ise tahridun bir ima vardır. Ne ima vardır? Bi enne ehlel kitabi binaen ala kavlihim len temessenen naru illa eyyamen ma'dudeten. Şuna binaen ehli e, kitabın şöyle demesine binaen len temessenen naru illa eyyamen ma'dudeten. Bize sayılı günlerin dışında ateş bize dokunmaz. Ve e, ten ve nefi nefyihim ellezaizel cismaniyeti ve onların e, cismani lezzetleri inkar etmesi. Onlar ahirete nasıl inanıyor? Ahiret onlar için ruhani bir diriliştir. Ehli imana göre öyle. Yani cismani bir diriliş yoktur ahirette. Kur'an-ı Kerim'de özellikle hasrederek, yani ahiret kelimesini ön plana çıkararak hayır öyle değil. Aksine e, ahiretteki diriliş cismanidir diyor. Ahiretuhum ahiretun mecaziyetun ismiyetun. Onların ehli kitabın inandığı ahiret onlara göre mecazi, sadece isim olan bir ahiret. Yani onlara göre e, cismani bir diriliş, hakiki bir diriliş yok. Ruhani, mecazi bir diriliş var ahirette. Mahiye bir hakikatil ahireti. Yani onlara göre ahiretin hakikati yok. Ahiret sadece mecazdan ibaret. Öyle iman ediyorlar. İşte Kur'an-ı Kerim bunu reddetmek için ve, ve bil ahireti, ahiret kelimesini öne ön, önden getirmiş ki, hasretmiş ki sizin dediğiniz gibi değil diyor. Yani ahiret e, cisman diriliştir, hakikidir. Bunu ifade etmek için özellikle bil ahireti kelimesini hasretmiş, önden getirmiş. Ve emmel elifu ve lamu felil ahdi. El ahire kelimesindeki elif ve lama, yani lamı tarife gelecek olursak, ahdi zikri, ahdi zihni içindir diyor Üstad Hazretleri. Yani neden burada ahiret kelimesi nekire değil de marife geldi? Yani ahiretün demedi de el ahiretu dedi. Neden böyle geldi? Ahdi zihni sebebiyle.
Ey yani işaretun ilel mahudi biddevarani ala elsineti kullil kutubu semaviyeti. Zira şu sebeple diyor, marif olarak gelmesi şu sebepledir diyor. Bu ahiret e, kelimesi, yani ahiret önceki kitaplarda çok zikredildiği için, önceki kitaplarda zikredildiği için artık insanlarda, insanların zihninde zaten ahiret e, kavramı var. Yani ahiret e, hakkında bilgileri var. İşte böyle insanların bu e, ahiret hakkında bilgileri olduğu için burada marife getirilmiş. Yani Kur'an şunu diyor yani, bu ahiret bilinmez bir ahiret değil. Önceki semavi kitaplarda da zikri geçmiş bir ahirettir. Onun için bilinir bir ahiret olduğu için lam-ı tarifle e, gelmiştir ki lam-ı tarifin özelliği nedir? O kelimeyi marife yapar, yani bilinir kılır. Ve fil ahdi lemhun, böyle ahdi e, zihni olarak gelmesinde, yani lam-ı tarif gelmesinde, lam-ı tarifle gelmesinde ahiret kelimesinin bir işaret vardır. İlâ enneha hakkun, ahiretin hak olduğuna ve işaretün ilel hakikatil mahhudeti el hadireti beyne ehdabil ukuli bisebebi delal fıtriyeti meskureti. Yani fıtri yukarıda geçen o on delil, on delilin sebebiyle, ki bu deliller fıtri delillerdir. Üstad Hazretleri bu delilleri fıtri bir şekilde e, gerek insanın mahiyetin, mahiyeti camiasından e, gerek kainattaki fıtri delillerden yola çıkarak ahiretin hak olduğunu, haşrin hak olduğunu, saadet ebediyenin hak olduğunu ifade etti. İşte akıl itibarıyla bu e, ahiretin varlığı fıtri bir deliller üzerine oturduğunu ifade etmek için Kur'an-ı Kerim, yani mecazi değil, hak olduğunu ifade etmek için, hakikat olduğunu ifade etmek için burada el-ahire kelimesini e, getirmiştir. Yani lam-ı tarifi getirmiştir. Ve fil ahdi, ve yine ahdi zihni olarak gelmesinde, yani marifi olarak gelmesinde yine izin remzün ila enneha hakikatun, yani şunu ifade etmek için ahiretin, dirilişin, haşrın hakiki olduğunu, hakikat olduğunu, mecazi bir şey olmadığını ifade etmek için burada lam-ı tarif gelmiş. Ve emmet tabiru bi unvani el ahire. Şimdi ahiret ünvanıyla gelmesinde ise diyor, ahiret kelimesi olarak gelmesinde ise ahiret ne demektir? Son demektir. Veya ikinci de diyebiliriz. En en-naitatu en-naiteti <clears throat> linneş'eti. Yani burada e, en-neş'etul ahire. Bu ahiret kelimesi diyor Üstad. En-neş'e e, kelimesinin e, neyi hükmünde? Sıfatı hükmünde. İşte böyle sıfat en-neş'e kelimesine sıfat olarak gelmesinde fele tevcihi ez-zihni İlen neş'etül ula böyle gelmesindeki maksat diyor, yani el ahire kelimesinde kelimesi olarak gelmesinde ve bu el ahire kelimesinin en neşe kelimesinin sıfatı hükmünde olması sebebiyle neden böyle gelmiş? Şunun için gelmiş. Zihinleri en neş'etul ulaya yani birinci dirilişe tevcih etmek için, yönlendirmek için. Eğer ikinci diriliş varsa, ahirette diriliş varsa elbette ki birinci dirilişinde olması gerekiyor. İşte burada el-ahir olarak gelmesindeki maksat o birinci dirilişe akılları tevcih etmek için, yönlendirmek için. Liyentekile ne sebebi ne peki bunun? İntikal etmesi için ila imkanı neş'etil uhra yani ahirette yani ikinci bir dirilişin olabileceğini, e, bu imkanın mümkün olduğunu ifade etmek için, aklı ona intikal ettirmek için. Neden? Çünkü el-ahire deyince bu el-ahire kelimesi <clears throat> en-neş'e yani diriliş kelimesinin sıfatı olarak geliyor. Dolayısıyla en-neş'etül ahire ne demektir? Ahirette diriliş, ikinci diriliş veya son diriliş. Her neyse yani neticede en-neş'e kelimesinin sıfatı olarak gelmiştir. İşte bunun getirilmesinde neden böyle gelmiş? El-ahire kelimesi neden kullanılmış? Burada Üstad Hazretleri birinci dirilişe yani dünyada dirilişe akılları çevirmek için. Peki birinci dirilişe akılları çevirmek içindeki maksat nedir? Eğer bu dünyada tanık olduğunuz, gözünle gördüğünüz bu birinci dirilişi şey iman ediyorsanız, bunu kabul ediyorsanız e, ahiretteki dirilişi de elbette elbette yani ikinci dirilişi de kabul etmek durumundasınız. İşte bu hakikati, bu manayı ifade etmek için el-ahire kelimesini zikretmiş Kur'an-ı Kerim burada. Ve emmehum hum onlar demektir. Bu fasıl zamiridir. Burada fasıl zamiri olarak gelmiştir. Şimdi hum zamirine gelecek olursak fefihi hasun ve keza hum fasıl zamirde hasıl içindir. Yani ve bil ahiretum yughun yani hususen özellikle sadece onlar ahirete iman, yakinen iman ederler demektir. Burada hum zamiri ne yapıyor? Hasır e, ifade ediyor. E, ahirete yakinen iman etmeyi onlara has kılıyor. Ve aynı zamanda tabi tekit ifadesi de vardır burada hum zamirinin. Ve fil hasri, hasırda ise taridun, ima, bir ima vardır. Bienne, şu ima, bienne imane men lem yu'min bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam min ehlil kitabı leyse biyakin. Yani Efendimiz aleyhissalatu vesselama iman etmeyen ehli kitaptan, ehli kitabın Yakinen iman etmediğini ifade etmiş oluyor. Yani neden böyle? Zira önceki ne dedi? وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ dedi. Onlar sana ve senden öncekilere iman, sen, sana indirilen ve senden öncekilere indirilenlere iman ederler dedi. Dolayısıyla burada da hum وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ cümlesine raci olması itibarıyla ne demek, ne demek, ne diyor yani Kur'an-ı Kerim? Yani onlar sadece ve sadece onlar e, ahirete yakinen iman ederler demekle sana ve senden önce indirilenlerdir bu kişiler manasındadır. İşte Üstad da diyor ki ehli kitaptan sana iman etmeyenlerin imanlarının yakini bir iman olduğu, olmadığını ifade etmek için burada hum yani hasır zamiri buraya e, girmiştir diyor. Fasıl zamiri buraya girmiştir diyor. Bel innema yazunnunehu yakinen. Aksine onlar e, yakinler, e, zanlarını yakın zannediyorlar. Yani onlar aslında yakinen zannediyorlar. Yani onların ahirete yakini bir imanı yoktur. Sana iman etmeyenlerin ahirete yakini bir imanı yoktur manasını ifade ediyor burada. Hum fasıl zamiri. Ve emme zikru yuqinun. Bedele yu'minun. Şimdi burada yuqinun dedi, yu'minun demedi. Ve bil ahiretuhum yu'minun demedi. Ve bil ahiretuhum yuqinun dedi. Neden böyle bedel getirdi? Yani yu'minun yerine yuqinun dedi. Ma ennel imane, bununla beraber iman huve et tasdiku bil ma'al yakin. İman ise şu demektir. <clears throat> Yakinle tasdik demektir iman. Dolayısıyla iman, imanı tahkiki demektir. Yakin ne demekti? Yakin şeksiz şüphesiz deliller demektir. Delil demektir. Yani tersi e, ispat edilemeyecek, tersi e, iddia edilemeyecek, e, kesin delillere dayalı olan şeye yakin deniyor. Dolayısıyla iman da kesin delillere dayalı tasdik demektir. Feliyedi feliyedi'a el esba'a ala menatil garadi kasten li itarati şukuki. Yani burada yu'minun yerine yuqinun demesinde buradaki amaca parmağını koymak, parmağını basmak içindir. Yani ne demek bu?
Ahirete iman şek ve şüpheyi götüre, götürecek bir iman değildir. Yani şek ve şüphe kendisinde olan iman, iman değildir manasında yu'minun yerine iman ederler yerine yuqinun dedi. Yani yakinen, yakin ile iman ederler. Yani şeksiz şüphesiz bir şekilde, şeksiz şüphesiz delillere dayalı bir şekilde iman ederler dedi. <clears throat> İz zira el kıyametu mahşerur rubub. Zira kıyamet yani haşir yani ahiret şüpheler e, mahşerdir, yeridir. Yani iman noktasında şüphelerin en çok olduğu e, iman rüknü ahirete imandır. Hep burada tartışmalar burada yoğunlaşıyor. İşte bunu ortadan kaldırmak, yani ahiretin varlığının hak olduğunu, şek ve şüphe olmadığını ifade etmek için burada yu'minun yerine yuqinun kelimesini kullanmış Kur'an-ı Kerim. Ve eydan bir tansisi ve aynı zamanda şunu ifade etmek için yes yesneddu turukut talil bi ene mu'minun felyu'min men lem yu'minun. Ve şunu, şu bahaneyi ortadan kaldırmak için, önüne set çekmek için neymiş bu bahane? Ene mu'minun felyu'min men lem yu'min. Ben iman ediyorum, iman etmeyen iman etsin ki bu toplumda da böyle insanlar var. Biz zaten iman etmişiz, daha neye, neye iman edeceğiz gibi laflar söyleniyor. Mesele öyle değil. Zira sahabe-i kiram iman noktasında peygamberlerden sonra gelirlerdi. Buna rağmen onlar yolda herhangi bir yerde karşılaştığı kişilere "Ta'al nu'min saaten" derlerdi. Gel bir saat, bir an, bir lahza iman edelim, tecdid iman edelim, imanımızı yenileyelim derlerdi. Ve keza ya, ya eyyühellezine amenu aminu diye ayet vardır. Ey iman edenler iman edin. Demek ki iman zannedildiği gibi değilmiş. Zannedildiği gibi bir şey değilmiş. İmanda tecdidi iman, tahkik iman denen bir şey vardır. Dolayısıyla imanı tazelemek, tecdid iman, tahkik iman yapmak gerekiyor. Aksi takdirde taklid iman olarak kalır imanımız ve taklid iman da üstadın belirttiği üzere kabirde, sekeratta, sekeratül mevtte yani ölüm anında gitmesi kolaydır. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.